Hı?
O kim oğlum? Doğu mu? Doğu'ya mıydı?
Bilmiyorum şimdi bekle.
Futbolcu mu bulacağız?
Ha.
Evet.
Hı. Yastıkla vuralım ama.
Aynen yastık var ama ağır yastık seçin.
Hepsi ağır ki buradakilerin.
Dur o zaman. Bu güzel. Al başka.
Oha.
Öldürür mü?
<laughs> Bayıltmanın bir tık altı.
Hafif oğlum bu. Hafif olandan.
Biri, bilincini kaybedersin.
Hafif olandan bu.
Tamam al sen bunu vur. Kim geçiyor?
Tamam değişiriz ya, bir tane yastık. Gel Osman, biri önde duracak zaten.
Dur.
Ali gel gel, biri önde duracak.
Su oldu olacak taşlar.
Biri önde duracak, geç. Aa dur bekle su.
Milli takımda. Eden Hazard. Geç.
Dur oğlum onu.
Tamam baş tıkla tıkla şeye.
Şaka yapıyorum oğlum. Nereye? Buna mı?
Üstüne. Hayır üstüne.
Hayır. Hayır.
Değişmesi lazım. Heh.
Vinicius Junior.
Ha.
Geçin biriniz değişin.
Geç.
Geç öten başkan geç.
Ben mi geçeyim?
Ba- Durdur başlat.
Buraya mı basacağız?
Aynen.
Casemiro. <laughs>
Casemiro, Casemiro. Kürt Casemiro.
Casemiro.
Ya bu beni dünyada sıçarım.
Böyle olmuyor mu ya?
Video aynı yerde devam ediyor ya. Yok çok bir şey fark etmiyor.
Cross.
Evet. Gelişme.
Ali.
Sen durdur o başlasın ondan sonra.
Şaka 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 şaka.
Ne ama çok geç söyledin.
Ben vuracağım.
Çok geç söyledin. Niye ya?
Ama sen hiç beklemedin ki.
Şaka kim ya bakayım?
Granit şaka.
Şaka değil ki bu.
Şaka.
Hayır. Şaka değil bu.
İt, ne?
Bilmiyorum, şaka değil bu.
Şaka ya.
Kim? Evet.
Siyah mı?
Of.
Dur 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 dur.
Bekliyorum gel. Hangisi kafaya yarar? Bu belden döner bu azıcık daha sen. Bu. Sende sıra başka.
Hmm.
Kalkan kişi durdursun, tamam. Sen neden bana vurmadın?
Çünkü o şaka mı emin değil. Bilmiyorum, şaka gibi geldi. Bilmiyordum kim olduğunu.
Durdur da. Akıyor şu an boşa.
Akmıyor oğlum.
Bak dili elli.
Başladı.
Kanka iki saniye oldu be.
Bilmiyorum. <laughs> Oha sıçtım abi.
Oo.
<laughs> Sakın bak.
İlk ben vuracağım.
Abartma ama, tamam mı? Kim? Kim kim?
Ya düzelt düzgün ya. Düzelt.
Ben vurdum.
Ne oldu?
Oha!
Bu arada Kore'ydi onun adı.
Abartma dedim sana.
Bakayım.
Bu geç. Sıra sende geç.
Bakayım Korea bu.
Hı, Kore.
Değil mi ya? Bak. Rüdiger.
Ağzını tüküreyim ya. Şu yastık.
Bilemez.
Bale.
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 Gareth Bale.
Bale.
<laughs> O heyecandan öyle
Dans et.
Bu kim oğlum?
Bakayım. Bakayım. Ziye ziye ziye.
Ben de değil mi?
Evet.
Şekilde.
Bir de seçemiyorum.
Şey lan neydi bu? <laughs> Neydi bu?
Zaniolo.
Zaniolo.
He zannıyor zız zız kaldım.
Çek çek çek. Nerede?
Oğlum bu kim o?
Beckenbauer.
Bu kim oğlum?
Galiba oydu. Beckenbauer.
Bakayım bakayım. Beckenbauer mı? Evet, Beckenbauer. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii.
Hep de en bilindikler geliyor ya.
Anasını sıçtım ya.
Ben de değil mi?
Evet.
Ben biliyorum oğlum. Bilemez bu.
Lokman mı?
Evet, Lokman da doğru.
<laughs>
Lokman mı?
Evet.
Lokman mı bu ya?
Lokman değil bu ya. Takım bile bilmiyorum ben.
Takım Atalant.
Hayır.
Atalanta değil mi? Evet, Atalanta işte Lokman.
Lokman mı? Pardon.
<laughs> Afrika'dan birisi. Ziye, ah Zeki. Zeki miydi bu neydi? Zeki de evet Zeki.
Zeki Çelik mi?
Ha Zeki Çelik.
Bakayım. Ha Zeka'ymış. Zeka'yı nasıl bilmiyorum Ethem sen de.
Bende mi? <laughs>
Abla gelmiyor hemen. Kore, Kore, Kore. Oğlum bildim.
Hayır Kore değil o.
Kore.
Çıkmaz bir daha, Kore değil o.
Oo bak bu ne ya? Yerine geçen şeye vuruyorsunuz.
Tamam bitti hadi video.
Bilmeyelim o zaman.